Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Şimdi parçalı fonksiyonların grafiği konumuza devam edeceğiz. Bu videomuzda 3 tane sorumuz olacak. Videoyu izledikten sonra kanalıma abone olup bana destek olursanız gençler çok mutlu olurum. Şimdi sorumuza bakalım. Fx demek biliyorsunuz y demektir. Y eşittir eksi x artı 1'den başlayacağım. X yerine önce 1 koyacağım. Çünkü bakın burası 1'e göre parçalanmış. Yani 1, x büyük 1 denilmiş. O yüzden eksi 1 artı 1'den y 0 çıktı. Yani x 1 iken y 0. Fakat burada büyük işareti olduğu için burası işaretlediğimde boş olacak bu nokta. Tamam mı? İçi taranmayacak. İçi boş olmak zorunda. Devam ediyorum. Sonra doğruyu çizmek için bana x eşittir 0 için bir nokta lazımdı. Eksi 0, 0, bir daha 1. 0'a 1 noktamız var. Y 0 için diyelim. Eksi x artı 1'den x buradan 1. Bir de 1'e 0 noktamız var. Hemen bunu çizelim buraya. Y ekseni, x ekseni. 1'e 0 noktası x 1, y 0. Tam eksen üstünde ve içi ne olacak? Boş olacak. 0'a 1 noktası burası. Ve yine 1'e 0 noktası zaten bu nokta. Bu noktalardan geçen bir doğru. Şu an taramıyorum. Şimdi bakacağım, ona göre tarayacağım. X birden büyük olsun diyor. X ekseninin x'in birden büyük olduğu yer buralar değil mi gençler? O zaman sadece tarayacağım yer tam burası olacak. Bakın x'in birden büyük olduğu yerler. Ve birin içi boş. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Devam edelim. Başka bir renk kalem alalım elimize. Şimdi y eşittir x'e göre çözüm yapacağım. Şimdi burada soruda x eksi 2 olsun. O zaman y de eksi 2 olacak. Eksi 2'ye eksi 2 noktasını işaretleyeceğim ama eksi 2'nin olduğu yerde küçük işaret olduğu için bu noktanın içi ne olacak? Boş olacak gençler. Devam ediyorum. X 1 olsun. Y de 1 olacak. 1'e 1 noktasını işaretleyeceğim. 1'in olduğu yerde küçük eşit yazdığı için bu noktanın içi dolu olacak. Bir de en son x yerine biz 0 veriyorduk. Y 0 çıkıyor. Y 0 çıkmasaydı y yerine de 0 verecektim. Yani 0'a 0 noktasından da bu doğru ne yapacak? Geçecek. Şimdi bunu acaba üstünde beraber mi göstersek? Beraber gösterelim. Eksi 2'ye eksi 2 noktası.
İnşallah güzel çıkar. İçi ne olacak gençler? Boş olacak. 1'e 1 noktası değil mi? Hata yok. Bakıyorum. 1'e 1 noktası. İçi bunun dolu olmak zorunda. Ve 0'a 0 yani orijinden geçen bir doğru. Pardon, ben bunu noktalı yapıyordum önce sizin için. Maviyle de düzelteyim. Vaktinizi aldım. Tamam. Yeşile geri dönelim. Şimdi, değil mi? Doğruyu böyle yapıyorum. Peki bu x'im kaçla kaç arasında? Eksi 2 ile 1 arasında mı olacak? Bakın. Eksi 2 ile 1 arası burası değil mi gençler? Tam o zaman işaretleyeceğim yer orijinden geçecek şekilde tam burası olacak. Dikkat edelim. Burayı da şeklimin üstünde yaptım. Biraz karışık gelebilir. Normal. Devam edelim. Başka bir renk kalem alalım şimdi de. Y eşittir. Bunu alta yazayım ki karışıklık olmasın. Yine çünkü aynı şekil üstünde yapmayı düşünüyorum. Çünkü hepsini birleştirmek biraz zahmetli olacak bu sefer. Y eşittir x artı 1. Şimdi x yerine önce eksi 2 yazıyorum. Y eşittir eksi 2 artı 1'den eksi 1. Yani eksi 2'ye eksi 1 noktası. Eksi 2 de küçük eşit olduğu için burası dolu olacak. Tamam mı? Hatta bakalım. Eksi 2'ye eksi 1. Şöyle. Şöyle bakın hizalı ve burası ne olmak zorunda? Dolu olmak zorunda. Devam edelim. X'e 0 verelim. Y eşittir 1. 0'a 1 noktası. Y'ye 0 verelim. X eşittir eksi 1. Eksi 1'e 0 noktası. Eksi 1'e 0 noktası burada. 0'a 1 noktası da yine burası. Bu üç noktadan geçen şu an taralı yapıyorum. Bir doğru çizeceğiz. Ve bana x eksi 2'den küçük olsun ve eşit olsun diyor. Orası neresi gençler? Tam işte bu karaladığım yer. Bakın eksi 2'den küçük ve eşit olan yerlerde burası. Benim diyeceksiniz ki hocam grafik hangisi? Benim tam çizdiğim yerler gençler. Bakın burası, şu yeşil olan yer ve şu mavi olan yer. İşte benden istenen grafik buralar. Tamam. Karışık gelebilir. Çok normal. 3 tane grafiğin birleşmiş hali. İçi boş, içi dolu kısımları da çok çok önemli ayrıca. Bu zaten örnek çözümlü sorumuzdu. Ve gayet bakın uzun bir çözüm yapılmış. Şimdiki sorumuzu detaylıca inceleyelim. Gelin bakalım beraber.
Şimdi yine y eşittir 2x artı 1. X yerine 0 yazacağım. Y eşittir 2 kere 0 artı 1'den 1. 0'a 1 noktası. Buradaki 0 da küçük eşit olduğu için bu nokta ne olacak? Dolu olacak. Grafiği hatta bu sefer daha büyük mü çizsek şöyle size. Burası x, burası y ekseni. 0'a 1 noktası ve bu noktanın içi ne olacak dedim gençler? Dolu olacak. Devam edelim. X'e 0 verdik zaten. Değil mi gençler? Buradan dolayı. Bu sefer de y'ye 0 verelim. Y'ye 0 verirsek x buradan eksi 1 bölü 2 mi çıkar? Yani eksi 1 bölü 2'ye 0 noktası mı? Gençler. Evet, bu nokta gördüğünüz gibi. Bu ikisinden geçen bir doğru çizeyim. Şimdi nereyi tarayacağım, tam yani doğru yapacağımı göstereceğim. X 0'a eşit ve 0'dan küçük yerler. 0 burası değil mi x'te? 0'a eşit ve 0'dan küçük yerler neresi o zaman? Tam taradığım yer. Birinci doğrumu buldum. Sıra ikincide. Bakalım. Y eşittir 3 doğrusu. Şimdi gençler x 0 iken bakın 0 ile 1 arası diyor. Y 3'ü tam almaz. İçi ne olur? Boş olur. Devam edelim. X 1 iken Y 3 değerini tam almaz. İçi nasıl olacak? Boş olacak. Yani nasıl grafikte göstereceğim? Bir kere y ekseninde 3'ü bulun. Tamam mı? X 0 olduğunda y 3 değerini tam almayacak. İçi boş olacak. X ekseninde 1'i bulun. Sonra pardon yamuk oldu bayağı, düzeltelim. Sonra x ekseninde 1'i bulduk. Y eksenindeki 3 ile birleştirelim. Burası da küçük eşit olmadığı için içi boş kalacak. X 0 ile 1 arası diyor. 0 ile 1 arası neresi? Tam işte burası gençler. Kafanız karışmasın, ben şu kısmını sileyim diğerini. Tamam mı? Bak bunu daha güzel oldu. Biraz daha ustalaştık bunda. Şimdi farklı renk bir kalem alalım yine size. Karışıklık olmasın diye. Şu yeşili alalım. Y eşittir eksi x artı 2. Ben buradaki x1'den başlayacağım. Y eşittir eksi 1 artı 2'den 1. 1'e 1 noktası büyük eşit yazdığı için içi ne olmak zorunda? Dolu olmak zorunda. Bakın 1'e 1 zaten burada var. Ben içini ne hale getirdim? Dolu yaptım. Gördünüz mü?
Şimdi x'e 0 vereyim. Y eksi 0 zaten 0. Y 2 mi çıkar? Yani 0'a 2 noktası. X'i 0, y'si 2. Şurada bir yerde. Devam edelim. Bu sefer y'ye 0 verelim. 0 eşittir eksi x artı 2'den x eşittir 2. 2'ye 0 noktası. 2'ye 0 da şurada diyelim. Bu noktalardan geçen bir doğru çizmeye çabalayacağım şu an. Noktalı halde kesik bir doğru yaptım. Fakat x 1'e eşit ve 1'den büyük olsun diyor. 1'e eşit olduğu nokta burası. 1'den büyük olduğu yerler neresi? Bakın burası. Bu şeklimiz gördüğünüz gibi daha güzel çıktı. Değil mi gençler? Anlaşılmıştır diye düşünüyorum. Bir sorumuz daha var. Onu da yapalım. Evet. Dediğim gibi yani zahmetli bir iş parçalı fonksiyonun grafiği. Başlayalım. Fx demek y demek. Y neymiş? Eksi 1 miymiş gençler? Evet. Gördüğünüz gibi. Yani x 0 değerini aldığında y eksi 1 değerini alacağı için içi ne olacak? Dolu olacak. Grafiğimize bakalım. Y ekseni, x ekseni, y eşittir eksi 1 doğrusu nasıl? Bu şekilde y eşittir bu eksi 1 doğrusu. Ay pardon, yukarı yapıyorum. Kusura bakmayın, bir anda almışım. Aşağıda olması gerekiyor. Y ekseninde biliyorsunuz negatif ne tarafta? Aşağıda. Kusura bakmayın gençler. Y eşittir eksi 1 doğrusu aşağıda. X sıfırdayken eksi 1'i tam ne yapıyor? Alıyor bakın. X 0, y eksi 1 tam alıyor. Ve x sıfırdan küçük olsun diyor. O zaman ben bu grafiğin ne tarafını tarayacağım? Sol tarafını tarayacağım. X'in 0 olup ve sıfırdan küçük olduğu taraf bu taraf. Burası da eksi 1. Tamam. Şimdi ikinci işlemime geçiyorum. Burası bitti. Y eşittir x artı 1'deyiz. X yerine 0 yazayım önce. Çünkü 0 ile 1 arası diyor. Y eşittir 1 yapar. 0'a 1 noktasının içi boş olacak. Çünkü 0'da küçük işaret var. Devam ediyorum. X 1 olsun. 1 artı 1'den y'yi ne bulacağım? 2 bulacağım. 1'e 2 noktasında içi ne olacak gençler? 1'e 2 noktasında içi boş olacak. Y'ye 0 verdiğimizde x buradan eksi 1 çıkar. Bir de yani bu grafik eksi 1'e 0 noktasından geçiyormuş. Şimdi 0'a 1 noktası diyor. Şurası olsun. Evet. 0'a 1 noktasının içi ne olacak? Boş olacak. Onu güzel yapalım.
0'a 1 noktası burası içi boş olacak. 1'e 2 noktası yine içi boş olmak zorunda. Ve bu grafik eksi 1 noktasından ne yapıyor? X eksi 1 noktasından geçen bir grafik. Tarayalım. Taralı hali bu. Ve burada x 0 ile 1 arasında mı olsun diyor. X'in 0 ile 1 ara, bakın burası x'in 0 ile 1 olduğu aralık. Yani sadece nereyi tarayacağım gençler? Sadece burayı taramam gerekiyor. Şimdi en sonuna geldik tabii ki. Y eşittir eksi x. Evet. Şimdi gençler x yerine 1 yazalım. Y eşittir eksi 1. 1'e eksi 1 noktası ne olmak zorunda? Dolu olmak zorunda. Çünkü x büyük eşit 1 yazıyor. X yerine 0 yazalım. Y eşittir eksi 0 demek 0. Yani bu doğrumuz 0'a 0'dan da geçer. Y yerine 0 yazmama gerek yok. İsterseniz yazın bakın. 0 eksi x demek x yine 0'a 0 olacak yani. X 0 olacak yine 0'a 0 olacak. Yani bunu yazmanıza, boşuna yazmanıza gerek yok. Şimdi x'imiz 1'di. Y'miz eksi 1'di. Şurası. Ve buranın içi ne olacakmış? Dolu. 1'e eksi 1. Dolu. 0'a 0. Buradan geçen bir doğrudan bahsediyor. Nereyi tarayacağımıza bakalım. X büyük eşit 1 olsun diyor. X'in 1'e eşit ve büyük olduğu yerler buralar değil mi? O zaman doğrunuzun bu kısmını tararsınız. Evet gençler, parçalı fonksiyonun grafiği bu kadar. Ama detaylı bir konu. Yani kendiniz de çözmeye çalışın. Yoksa aklınızda kalmaz. Herkese başarılar diliyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.